Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Cliff. Yeni bir Katarina videosuyla karşınızdayım.
Wild Rift'e hoş geldin.
Dedim kata oynayayım. Yine takım LCS takımı gibi bu ne?
Minyonlar harekete geçti.
Alistar. Ya ben Kata'yı direkt çektim çünkü çok, çok tank var bizim takımda şu anda. Bu da benim hoşuma gitti. Dedim bu videoya bir kata gider. Direkt kata çektim. Bizimkiler şu Z oynayacak bir tek herhalde. Bizimkiler red'i aldı. Güzel. Ölü yok mu? Ölü yok. O da güzel. Ama bizim eleman ölecekmiş gibi geldi bana ama hayırlısı. Benim bizim stacklendi ama thank you. Can için thank you Alistar. Sana bir defa daha vurak senin. Seni birazcık ayar edeceğim ben. Şunu alam.
İlk kan döküldü.
Güzel.
Bir rakibi katlettin.
Stacklendi. Yenilmez stacklendi dayı. Yenilmez stacklendiği zaman Katarina'dan kaçaman kurtulaman. Minyon kaybetmeyecek o ya. O birazcık sıkıntı. Şunun sesini atak. Jungle şurada. Karşı takımın da pickleri fena değil ama bakalım yani. Bir Garen tank var. Zed. Sıkıntı, bizim jungle iyi. İleri jungle. Şöyle bir show yapak şuna. Güzel, enerjisi bitti. Sen fazla hasar vurma dayı bana. O unuttum. İşte harita takibim koptu bir yerde. Unuttum onu. Şimdi kafana şöyle tak vurak. Bakalım. İyi, güzel. Ultisi geldi. Şunun sesini tak. Güzel.
Ama atlamamı bekledi. Yalandan kombosunu yapacaktı ama. Şu an sıçra atmasam dönmezmişim aslında ama jungle geldi. Direkt ultisini almak için yaptım da enayinin işe de yaradı yani. <clears throat> Bence yaradı. Yaklaşırsa keserim ama yaklaşmayacak herhalde. Aynen. Hadi gel bakayım sana minyon aldıralım. Şu kaçabilir miyim? Kaçamayacağım herhalde ya. Sıçra atarsa kaçamam. Şöyle yapak bir. Z base atmış. Bu itiyor. Ben şu ilk itimi alayım diyeceğim de izin vermeyeceksin değil mi? Bu bir tık üzdü ya. Neyse büyük minyon geldi. Ben base atayım. Jungle'ın SS'ini vereyim Blue'da. <clears throat> İyi dakika 4. İlk itemi çıktık. Ayakkabıyla çıksaydık aslında. Aa. Neyse geri dönmek vakit kaybı olur. Şunun SS'ini vererek. 3 tane atayım. Desinler ki Z ultisi gelmiştir onun ya. Çok ya bir o kadar saçma oynuyor ama kilidi alıyor yani. Bu oynar mıyım?
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Güzel.
2'de 2.
Z bir kill aldı. Ben 2 kill aldım. Tamam ya büyük milyonlardan sıkıntı olmaz. Kuleye vuramaz zaten de. Ben şunu alayım. Bu sefer unutmayacağım. Heh. Katarina için bu önemli çünkü sürekli roam attığınız için mercek bayağı tatlı geliyor yani. İlk ejder ne ejderiydi bu arada? Oo, okyanus ejderi. Senin buradan çıkman lazım bro. Z gelecek şimdi sağ köşeden. O ultiyi görmemiş olayım. Bana sekmesin. Bak şimdi bak.
Takımından biri katledildi.
Güzel.
2'de 2. Durdurulamıyorsun. Rakip katledildi.
Ben de öl.
Ezip geçiyorsun.
Ejderi aldık mı bu arada? Almışız. Sana geleceğim ya. Geliyorum sana. Sana geliyorum sana. Ölmez. Ölme, geliyorum. Ölme, geliyorum. Yok. Kaçtı. Şimdi jungle'ın sol köşeden çıkması yok mu? İyi, çıkmadı. Bu arada ilk küreyi bitirek ya. Normalde... Hayır, ölme bura. Bura ölme. Geliyorum. Biraz hasar vursan yeter. Orayı toparlar mıyım ben bu arada?
Takımından biri katledildi.
Sen benden kurtulamazsın.
2'de 2.
Gerek yok da aslında da.
Destan yazdı.
What?
Rakip katledildi.
Zed ölmemiş. Zed
Rakip katledildi.
ölmemiş. Hadi be. Tamam. Şunu da alayım. Gold gold'dur aga. 45 gold 45 gold'dur. 45 gold'a neler neler alırız biliyor musunuz? Ya Brand'dan kurtulmam lazım. O bayağı hasar vurduğu için o bana bir sıkıntı yaratacak. O yüzden dedim büyü ayakkabısı alak, sıvışma ayakkabısı. Daha erken hem stun falan yersem. Çünkü Brand stun'ı da bayağı kalıcı bir stun. Vurduğu zaman, konvoyu attığı zaman kurtuluşun yok. Şuraya tutam attın değil mi sen? Attı, beni gördü herhalde.
Rakip katledildi.
Şu Zed'i bir tık daha kesmemiz yok mu peki? Oyundan komple düşürmemiz. Neyse, gözünü korkuttum.
İlk kule yerle bir oldu.
Bak <laughs> adam beni bekliyor ya. Reis kafayı mı yedin birader? Beni bir sal ya. Bu arada yukarı doğru geliyor olabilir.
Katledildi.
Bizim alt koridor yine vurduruyor.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Artı ben sıkıştım burada. Kaç. Kafama atlarsan ölürsün bu arada. Ultisini atmış mıdır bu? Oo. Bura gel buraya. Sen tanklarsan ben vurursam bir şeyler yaparsak lak luk hop hop yapmam lazım benim onlara. Da üst koridora saldım burası sen ya. Şurada bir bekleyeyim. Gelirse birisi avlarım. Benim Zhonya almam lazım. Zhonya şart. Bir şunu alak. Çünkü ben ölürsem öldüğüm kişi zengin olacak, o kesin.
What? Gaygol. O direkt şeyi mi bastı? Gaygol mu diyoruz ona? Tank itemlerini pek bilmiyorum ama. <clears throat> O da tankımsı bir item. O ne lan? Ben neyse onu görmediniz. Onu görmediniz. Yani erken daha olsun midi düşürsek doğru. Yani üst koridor gitmiş. Bizimkiler şamarlamış. Bizimkiler şamarlamış. Sana şuradan canınızı sıkayım bir. Oy benim bir Q'nun burada hasarı gördünüz mü yalnız? Şöyle. Base'ini bozayım ben senin de. 5 kişi oldular. Sıkıntı büyük dayı. Pinpo. Oy. Tristana da güzel vuruyor. O Tristana'yı var ya. Çıkartmazsam sıkıntı büyüyecek. Tristana'ya fokus atmam lazım benim bu saatten sonra. Biraz daha bekleyip. Bu Garencik ne yapıyor? Garencik ne yapıyorsun bebeğim? Bizimkiler tutar ya. Ben şunun gözünü korkutayım. Ben çık bakayım şu aradan. Sıçratmama gerek var mı diyeceksiniz. Kaçardı. Eğer ki sıçratmasaydım yine Q'su gelecekti. Koşacaktı, kaçacaktı, ulti atacaktı falan. Ultimi bloklayacaktı. Q'sunun şeyini bekledim. Beklemek istemedim yani. Q'sunun bekleme süresi. Orada bir Garen olsa var ya ana o. Ya mid kule gitti işte bak. Mid kule Irelia onu alır. Ben şuraya bir bakayım. Bir göz atayım. Selamünaleyküm diyeyim. Tamam kimse yok. Ne yapıyorsunuz? Zed'in şimdi bak şimdi Zed. Şurada pink fault vardı değil mi? Şunu çıkartayım. Aslında şurada beklememiz yok mu? Bak bizimkiler şu anda hayatının hatasını yapıyor gibi bir şey. O çalacak zannediyor. Tamam öyle o ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çalma. Çalma challenge. <laughs>
Destan yazdın.
Bu birazcık <laughs> üzdü ama onu İrelia'ya yapacak bir şey yok. Ben ne kadar kasarsam o kadar iyi. Artı hop. Ulti multi bir şey alırım dedim de yok. Güzel sıçrattı. Bekle.
Destan yazdın. 2'de 2.
Hop.
Destan yazdın.
Hop.
Hop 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 diye zıplatıyoruz yani adamları, hoplatıyoruz. Kaçıyoruz, gidiyoruz. Baksana adam nasıl tanklıyor. Dayı sen bir yere demeç yiyeceksin değil mi? Yok, yemiyor. Bana mısın demiyor aga adam. Bunda da can çalma var mı? Yok. Bir Garen var da Garen'e sıkıntı yok ya Garen'den. Tutuşturu vurdum mu? Can yenilmesini biliyorsunuz, tutuştur can yenilmelerini önlüyor. O yüzden şu anda Morello çekerdim normalde de. Morello'nun şu itemini çıksam da yeterli olurdu aslında ama belki çıkarım yani. Bakayım oyunun ileriki zamanlarında. Şu an var ya, yargı mod 10 ya. Yargı mod 10 açıldı. Android gibiyim amına. Dedim bu sefer dedim Savaş Akademisi'yle gireyim. Size bir de Savaş Akademisi Katarina'nın tatlılığını göstereyim dedim. O yaklaşmaz, o da dayağı yedi ya. O bir süre yaklaşmaz bize. Selamünaleyküm der gider o.
Rakip seriye bağladı.
Bak işte ben bundan bahsediyorum. Adam hani ben kaç K kasmışım. Adam öyle bir vuruyor ki.
Rakip katledildi.
İyi bizimkiler Tristana'yı kesti. Nasıl becerdi lan bu? Tristana iyi oynuyor dedik. İyi vuruyor dedik. Adam oha oha.
Seriye bağladı.
Ama iyi kasmış ya. Kritik önleyici falan çıkmış. O şu eleman ilk yüzde, ileride ilk 200'deydi diye gördüm oyunun başında. Gösteremedim size ama. Hem. Bu oyunu da oynuyoruz da şuradan çıkar mı? Alistar var ya, sen çok güzel bir karaktersin ya cidden. Karşı yanıma küfrediyorum ama takımdayken çok seviyorum ya. Ölmüyor şampiyon. İşte harbi support. Aha. Bir saniye. Ben şurada adam gördüm gibi geldi bana ama. Dayı o Brand var ya, biz bir araya geldiğimiz zaman bir ulti patlatırsa ana o. Yani olacakları tahmin etmek istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle kafanıza vurayım. Garen'e bile ben çeyrek can indiriyorsam güzel, mantıklı. Zaten kasmışız diyor ileriye. Girelim barona ne kasıyoruz diyorlar. Doğru söylüyorlar. Burada ward yok. Gelirse atlarım bu arada kafasına. Hop. Güzel, temiz. Temiz baron. Free baron. En sevdiğim baronlardan. Şimdi Tristan onu kesebileceğine inandı bir an. Zed de keseceğine inandı. <laughs> Spot'a eşkale bak ya. Onlar ölü bu arada.
2'de 2.
Oğlum ne oluyor anasını? Oğlum biz salonda oynayak ya. 12 kill var aslında ama yeterli olur da.
Katledildi.
Kule altına girip kesmem yok mu benim Zed'e? Oy yalnız damage'i gördünüz mü? Zed bu saatten sonra ne sen bana ne ben seni göreyim, anladın mı? Sadece Q'yla kill çalma challenge. Zed yaklaşırsan öldüm. Bak şimdi Zed'e ne yapacağım? Bir kere göstermesi yeter haritada kendisini. Hadi bir kere göster ya. Ultin yok zaten. Ultin geldiyse de ebesinin nikahı yani. Niye saldınız beyler? Ayıp oluyor bak. Şş, oynayın lan.
Katledildi.
Oynasanız oğlum.
Rakibin kulesi yerle
Oyna dedim lan. İyi güzel maç. Yani temiz maç. Bu videoyu paylaşırım ben büyük ihtimal. Bakalım kaç K vurmuşuz. Ona da bir bakalım. Ya bir önceki oyun yine kata aldım. Dedim bir katacığımı bir daha bir oynayayım. Allah razı olsun takım yani yine gereğini yaptı, fitledi. Takımı beğendim ya. Güzel oynadılar. Alistar'a bir istek atayım ben. Ben böyle oyuncuları seviyorum. Takip, oyun takibi falan iyi. Tut bakalım bunu. Hasarımız kaç? Kaç K vurmuşuz? 20K vurmuşuz. Herkesten yine fazla vurmuşum. Yani güzel. Alistar iyi oynadı ya. Alistar'la şu adam ilk yüzde ama hak ediyor yani. İlk yüzü iyi oynadı, temiz oynadı. Adam damage yemiyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer ki beğenirseniz kanalıma da abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.